Çekmeye başladı, durdu hareketler.
Ha siktir.
Oynuyor kolum, bak nasıl oynuyor, görüyor musun abla? Görüyor musun Filiz? Evet, Narin ablamın sonsuz değişimi devam etsin. Olamaz böyle bir şey ya.
Ne oluyor lan?
Dur ablacığım, devam etsin. Dur dur. Arızalı kısımların gideriliyor. Şu an sinir sistemi çalışmaya başladı. Evet, sinir sistemi derhal çalışmasına devam etsin. Ve arızalı kısımlar düzelsin.
Aa.
İnandın mı kardeşine şimdi?
Evet.
Ya. Kardeşin Türkiye'de bir numara olacak. Daha bu ne ki, ne şovlar yapıyorsun? Evet.
Yemin ediyorum onun benden hiçbir alakası yok.
Narin ablamın, evet, sağ kolu düzelmeye devam ediyor.
Bu kolum hastaya bak bu koluma.
O senin ödemlerini hepsini alacağım ben. Hiçbir şey kalmayacak. Evet, kayıtlar derhal 30 yaş kayıtlarına dönsün. Koca karı gençleşsin. <laughs>
Ha siktir.
Bak bu tarafın da başladı abla.
Evet. Aa.
Bu tarafların da bak abla, senin var ya sinir sistemi olduğu gibi mahvolmuş omurga sistemi.
Evet.
Hep düzelecek böyle. Perişan olmuş kadın ya.
Ben başkası olsa şimdi burada numara yapıyor derim.
Bak ayaklarım var. Tüm vücuduna yayılmaya başladı. Evet. Tüm vücutta devam etsin. Lenf sistemi çalışmasına tüm vücutta devam etsin.
Aa.
Evet, şu anda Şifacı Bay Hoca'nın bir çalışmasına daha şahit oluyorsunuz. Ne diyorsunuz Narin Hanım?
Çekme lan yüzümü.
<laughs>
Ay çok enteresan.
Ya kardeşine kimse inanmıyor. Böyle tedavi ediyorum işte.
Ve tık tık ediyor içi, biliyor musun?
Ya çalışıyor işte şu an. 30 yaş kayıtlarına dönüyor iskelet sistemi.
Çok şükür.